Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım hepiniz. Güzel bir hafta olur hepiniz için. Evet, Balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarım için kapattım ve yorumluyor olacağım. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık burçları, bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak sevgili balıklar. Çok güzel haberleriniz var ve çok fazla yol yapacaksınız. Hani bu çok belki hani çok çok uzun bir yol olmayabilir ama bir koşturma da olabilir bu. Devamlı bir yol durumunuz var, koşturmanız var. Sıkıntılı durumunuz varsa onu gerçekten böyle burada bir kenara böyle toplanmış gibi görüyorum. Yani en azından böyle şu anda unuttunuz ya da bu sıkıntınız hafifledi veya bununla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Ben burada gerçekten baya baya bir yol var ya. Koşturmalarınız. Ama hep güzel şeyler bunlar, biliyor musunuz? Sıkıntılı şeyler değil. Güzel koşturmalarınız var. Uzak yolculuk da olabilir. Uzak bir yere gitmek de olabilir. Bulunduğunuz yerdeki bir koşturmanız da olabilir dediğim gibi. Bazılarınız sanki böyle bu yollardan biri şey olabilir. Yani hani bulunduğunuz yerde de bir koşturma olabilir. Sonra bir uzak yol olabilir. Birine destek için birinin yanına gitmek. Ne bileyim, çocuğunuz okuyordur bir yerde, onun yanına gidersiniz. Bir aile büyüğünüzün yanına gidersiniz. Belli bir süre onun yanında kalırsınız. Birine destek olmak, birini ziyaret etmek de olabilir. Ya da böyle işlerimi halledeyim de şuraya da gideyim, onu da bir ziyaret edeyim falan gibi bir durum olabilir. Balıklar zaten merhametlidir, yardımsever. Belki de böyle çok yakınlarınızdan birinin bir durumu olabilir. Birinin belki bir sağlık problemi olabilir. Y harfi birinden güzel bir haber var. Burada iki küs olan birini bir başka birisi barıştırmaya çalışıyor. Ya da aralarını yapmaya çalışıyor. Ya da diyor ki gel otur bakalım. Sen bunu bunu yapıyorsun ama diyor o aslında böyle biri değil. Yani boşuna kırgınsın ona. Yani ikisinin arasını yapmaya çalışan birisi var burada. Bunları da yaklaştıracak aslında birbirine. Yani şu anda böyle sırt sırta dönmüş gibi görüyorum ama bu kişi biraz da etkilenecek aslında bu diğer kişinin konuşmasından. Yani ya onu iyi tanıyan birisi, sen onu yanlış anladın, öyle değil diyor. Ya dinleyen diyor ki tamam bunu söyledikleri doğru olabilir, buna güveniyorum ya da bu beni doğru yönlendirebilir falan diyor. Böyle bir durum var. Siz tabii ki bu üçlü şey içerisinde belki siz birine destek veriyorsunuz, hani konuşma yapıyorsunuz. Belki bu sırt sırta dönmüş kişiler arasında siz varsınız sevgili balıklar. Ay bir taraftan da çok güzel kalp çıkmış iki tane. Harika.
Yani balıklar için şunu söyleyebilirim. Birleşmeler var, aşık olma var, birini sevebilirsiniz. Ne bileyim evlenmek istiyorsanız birisi karşınıza çıkabilir. Bir anda bir evlilik kararı verebilirsiniz. Yani bu özel hayatınızda bir mutlu olacağınız durum var. Evliyseniz belki eşinizle çok daha çok çok daha iyi bir yakınlık kurabilirsiniz. Belki aranızda bir soğukluk, kırgınlık vardı ama o gidecek yani kalp çok güzel böyle birbirine bağlı kalp çıkmış burada. Bazılarınızda da böyle nasıl söyleyeyim bir şey yapmışsınız yapmışsınız boşa gitmiş gibi sevgili balıklar. Yani boşa gitmiş. Yani bu bir yere para harcamanız, parayı biriktirmeniz ama başka bir planınız varken başka yere harcamanız, boşa gitmesi, bazı alışkanlıklarınız mı var bilmiyorum. Bazılarınızda da böyle biriktirirsiniz, işte birinin ihtiyacı olur ona verirsiniz. Bu olabilir. Ya da işte bir şey için çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz, bir şey tam elde ediyorsunuz. Başka bir şeye hani kısmet olmuyor gibi bir durum var. Beşli bir zamanda S harfi çıkmış, E harfi çıkmış haber var. F harfine de benzettim. Böyle birinden haber alacaksınız. Bu güzel. Yani hayatınızda güzel gelişmeler de var gerçekten. A, A, H, Ahmet mi? A, H, L, A, A harfi, H harfi, bir de bu harfler çıkmış. Yani böyle şu dönemde bir koşturmanız mı var, bir arayışınız mı var, bir şeyi halletmek istiyorsunuz, insanları mı arıyorsunuz ya da işte bir konu var, böyle telefon trafiğiniz mi var bilmiyorum. Böyle olaylar gündeminizde. Suyla ilgili konulara dikkat edin. Yani işte evinizde musluğunuz arızalanabilir, bir şey patlayabilir, hani çatlaya, hani bir anda olabilir ya da işte kontrol edin, suyunuz kesiktir, dışarıya çıkarsınız, su gelir, açık bırakırsınız. Bu durumlar da olabilir. Suyla ilgili bir şeyin arızalanması durumu da olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de şöyle bir durum yaşayacaksınız. Aa, sonunda ilahi adalet gerçekleşti diyeceksiniz. Sizi kıran, sizi üzen, haklı olduğunuz konu neyse onunla ilgili bir takım haberler alabilirsiniz. Sizin yaptığınız bir şey varsa siz bir takım sınavlardan geçebilirsiniz. Sanki burada bir şey var, ne bileyim kırılma, bir üzüntü yaşanmış. Bununla ilgili bir durum var. İlahi adalet sanki Bakın akrep diyorum. <laughs> Akrep. Balık burçları için şunu söyleyeceğim. Balık kadınını üzen bir erkek varsa bu erkek cezasını bulacak. Yani burada bir ilahi adalet devreye girecek. Yani sizi mesela bir balık kadın olarak sizi üzmüş bir varsa sıra onda. Balık erkeği için de şunu söyleyebilirim. Bir balık erkeğisiniz. Birini aldatıyorsunuz, kandırıyorsunuz, dolandırıyorsunuz. Her şey var. Örnek olarak söylüyorum. Ne bileyim eşiniz var, eşinizi aldatıyorsunuz ya da sevdiğiniz biri var, aldatıyorsunuz ya da onun yanında menfaatiniz için bulunuyorsunuz, mış gibi yapıyorsunuz. Şimdi sizin sınavınız başlayacak. Yani böyle bir sanki böyle oyunlar artık bitiyor. Kurulmuş olan böyle senaryolar artık böyle yıkılıyor. Onu söyleyebilirim. Ödeşme zamanı başlıyor. Sizin açınızdan bu konularda rahatsanız inanın çok mutlu olacaksınız. Falınızı ben gerçekten güzel gördüm. Bir kere tatlı tatlı koşturmalarınız var ve bir takım şey anlamında, özel hayatınız anlamında güzel gelişmeler var. Sizi üzen birisinin size tekrar geri döndüğünü göreceğiniz zamanlar var sanki. İşte ne bileyim sizi üzmüş, sizi kırmış, hatalar yapmış. Pardon. Evet. Sizi üzmüş, sizi hatalar yapmış birisi varsa her seferinde siz onu affetmişseniz, her seferinde onu ne bileyim onun yanında olmuşsanız, şimdi böyle kesin bir çizgi koyduysanız aranızda bu kişi tekrar size dönebilir, onu söyleyeyim. Yani birinin size bir yaklaşma durumu var. Özür dileme durumu var. Bir de haneden bir erkek haneden çıkıyor. Bir yola gidiyor sanki. Birini yolcu ediyorsunuz sanki haneden bir erkeği. Ya şimdi bu kişi gidiyor, hane dışına yolcu ediliyor. Hanede iki kişi kalıyor. Bunlar böyle birbirine sarılıyor. Sanki hani bu giden kişiye üzüldükleri için mi sarılıyorlar? Hani destek mi olmaya çalışıyorlar? Böyle bir durum var <clears throat> burada. Okumak için birisi şehir dışı, yurt dışı da olabilir bu. Ya da işte ne bileyim çalışmak için ya da evleniyordur, gidiyordur. Hani böyle sarılırsınız ya, böyle bir ya vedadır bu ya tesellidir, böyle bir durumu var.
Kavuşmalar da var. Yani böyle hareketli bir zaman sizin için sanki. Kavuşmalar, hani birini veda edip bir yere gönderme, bir taraftan hani koşturmalarınız, hareketli bir dönemdesiniz. Bir de kendinize sanki böyle daha çok bakmanız gereken zamanlar gibi. Yani kendinize bakmanız gereken dediğim, hani belki çok fazla kendinize ilgilenmiyordunuz, bırakmıştınız. Şimdi tekrar böyle kendinize bakma zamanı ya da işte uzun zamandan beri hani çalışmışsınızdır, şimdi çalışmıyorsunuzdur. Ya ben çalışmalıyım deyip böyle kendinize belki hani sahip olduğunuz iş yerinin iş yani neyse yeteneğiniz, o kanallarda iş aramaya başlayabilirsiniz. Bazılarınızda da şu olabilir. Eski iş yerinizle bir bağlantıya geçersiniz. Eski iş yerinden ya da bir teklif gelebilir. Veya oradan tanıdığınız birisi bak sen oradan ayrılmışsın hadi gel çalışır mısın şurada falan diyebilir. Ya da sizi birine yönlendirir iş bulmanız için. Yani biraz da iş anlamında da hareketleneceğiniz zamanlar gerçekten hareketlilik başlıyor. Eğer monoton giden bir durumunuz varsa, tabii ki bu hepiniz için uyumlu olmayabilir ama böyle olan arkadaşlar da vardır aranızda mutlaka. Güzel hareket, sağlık olsun, güzel hareketlilik olsun. Hareket iyidir, bereket vardır. İnşallah sizin için de çok güzel olur sevgili balıklar. Ya zaten böyle genelde merhametlisinizdir diyorum ya. Şimdi daha böyle fazla olmaya çalışın. Bu şey değil, suistimal etmesin biri sizi. Yani her balıkta suistimal olmuyor, emin olun. Balık çeşitleri vardır. Çok akıllı balıklar da vardır. Hiç öyle duygusaldır falan demeyelim. Balıklar aslında çok da şey değildir. Hani her şey ağlıyor, ay çok duygusal falan değil. Evet, vicdanlıdır. Bunu şunun için söylüyorum. Daha çok sadaka verin, daha çok yardım edin. Özellikle ihtiyacı olan insanlara. Yani ne bileyim bir çocuğa, birinin bir şeye mi ihtiyacı olduğunu gördünüz ona, yani belki o istemeden öyle bir şey. Yani değilse her yardım diyene bilmiyorum tabii ki de. Sadakayı fazla verin, böyle iyilik yapın. Çünkü bu yaptığınız iyilikler sanki böyle daha hayatınızdaki o zorlukları giderecek. Daha bu engelleri kaldıracak gibi duruyor. Manevi iyilikler de olabilir. Birini arayıp sormak, işte yaşlı birini nasılsın demek, aile büyükleriyle ilgilenmek. Bu her şey olabilir.
Onu söyleyebilirim. Güzel ama gerçekten. Ama hanede yine söylüyorum, son kez bunu söyleyeyim. Birinin sanki böyle biriyle bir kavuşma ya da birini bir hani teselli etme ya da işte yolcu etme, böyle bir hanede iki kişi böyle sarmaş dolaş olmuş gibi. Ha diyorum ya, küs olan ya da kırgın olan eşler arasında ısınma, yaklaşma da olabilir, barışma da olabilir. Güzel yani. Onu söyleyebilirim sevgili balıklar. İnşallah güzel bir hafta geçirirsiniz sizler de. Tekrar haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.